Merhaba, bu dersimizde B iki seviyede yaygın olarak kullanılan on tane sıfatı işleyeceğiz. İlk olarak bu sıfatlarımızın ne olduğuna bakalım ve dersimize başlayalım. Bu derste öğreneceğimiz sıfatlar sırasıyla determined, ambiguous, enthusiastic, flexible, impressive, incredible, reliable, significant, sophisticated, vivid. Şimdi bu sıfatların anlamlarına ve örnek cümleler içindeki kullanımlarına bakalım. İlk kelimemiz olan determined, kararlı anlamına gelir. Örnek cümlemiz Sarah is very determined to finish her project by the end of the week. Sarah projesini haftanın sonuna kadar bitirmekte çok kararlı demiş olduk. İkinci kelimemiz olan ambiguous, belirsiz demektir. The meaning of his statement was quite ambiguous. Bakın bu cümle onun ifadesinin anlamı oldukça belirsizdi anlamına geliyor. Yine burada quite zarfını kullandık. Oldukça anlamına gelir. Diğer sıfatımız enthusiastic, hevesli demektir. İstekli, hevesli gibi düşünün. John is always enthusiastic about new challenges. John her zaman yeni zorluklar karşısında heveslidir demiş oluyoruz. Burada challenge, zorluk, meydan okuma diye çevrilebilir. Flexible, esnek anlamına gelir. We need a flexible solution to handle unexpected problems. Beklenmeyen sorunları çözmek için esnek bir çözüm gerekli. Yani esnek bir çözüme ihtiyacımız var diyoruz. Impressive, etkileyici anlamına gelir. Her presentation was impressive and left everyone amazed. Sunumu etkileyiciydi ve herkesi hayran bıraktı. Incredible ise inanılmaz anlamına gelir. The view from the top of the mountain was incredible. Dağın zirvesinden manzara inanılmazdı demiş oluyoruz.
Diğer kelimemiz olan reliable, güvenilir demektir. He is a reliable friend who always keeps his promises. O her zaman sözlerini tutan güvenilir bir arkadaştır. Significant, önemli demektir. The significant changes in the policy will affect many people. Politikadaki önemli değişiklikler birçok insanı etkileyecek. Sophisticated, karmaşık, sofistike, ileri seviyede gibi anlamlara gelir. Yine aynı zamanda olgun anlamında da kullanabilirsiniz. She has a very sophisticated taste in art. Sanat konusunda çok sofistike bir zevki var. Yani çok ileri seviyede gelişmiş bir zevki var demiş oldum. Vivid, canlı demektir. The artist painted a vivid picture of the sunset. Sanatçı gün batımının canlı bir resmini yaptı. Şimdi pronunciation çalışması yapalım. Bu kelimeleri tek tek ben seslendireceğim. Siz de duyduğunuz telaffuzla tekrar edin. Determined, ambiguous, enthusiastic, flexible, impressive, incredible, reliable, significant, sophisticated, vivid, Evet arkadaşlar, telaffuz çalışmamızı yaptık. Şimdi de bir reading çalışması yapacağız. Okuma parçasını tek tek okuyup çevireceğiz. Burada göreceğiniz kelimelerin bir kısmı az önce öğrendiğimiz kelimeler olacak. Başlığımız A Determined Entrepreneur's Journey. Azimli, kararlı bir girişimcinin seyahati, yolculuğu gibi düşünebilirsiniz. Burada entrepreneur kelimesine dikkat. Girişimci demektir. Okurken de E ile değil A ile okuyacağız. Yani entrepreneur şeklinde. Şimdi ilk cümlemizle başlayalım. Sophia is a determined entrepreneur who always sets high goals for herself. Sophia her zaman yüksek hedefler belirleyen kararlı bir girişimcidir. Evet, determined kelimesi kararlı veya azimli diye çevrilebilir. She faces ambiguous challenges in her business, but her enthusiastic approach helps her overcome them. İşinde belirsiz zorluklarla karşılaşır, ancak hevesli yaklaşımı ona bunları aşmasında yardımcı olur. Burada yine approach kelimesi yaklaşım demek. Overcome, aşmak, üstesinden gelmek, başa çıkmak anlamına gelir. She is very flexible when things don't go as planned, finding alternative solutions. Planladığı gibi gitmeyen durumlarda oldukça esnek olup alternatif çözümler bulur veya alternatif çözümler bularak esnek davranır gibi çevirebilirsiniz bunu. Recently, she launched a new product and the feedback was impressive. Son zamanlarda yeni bir ürün piyasaya sürdü. Yeni bir ürün çıkardı. Burada launch kelimesi bir ürünü piyasaya sürmek, çıkarmak, başlatmak anlamına gelir. Ve geri bildirimler etkileyiciydi. Feedback, geri bildirim demek. People were amazed by the incredible features of the product. İnsanlar ürünün inanılmaz özelliklerine hayran kaldılar. Sophia is a reliable leader who always takes her team's opinion into account. Sophia her zaman ekibinin görüşünü dikkate alan güvenilir bir liderdir. Burada yine dikkate almak anlamında take into account yapısı kullandık. Takes her team's opinion into account. Bu yapıya da dikkat edin. Her decisions are always significant and they bring positive results. Kararları her zaman önemlidir ve olumlu sonuçlar getirir demiş olduk burada da.
Despite facing many obstacles, she remained sophisticated and calm under pressure. Birçok engelle karşılaşmasına rağmen, burada despite rağmen anlamında kullanıldı, baskı altında sofistike yani olgun ve sakin kalır. Evet, yine sophisticated kelimesini olgun anlamına da geldiğini söylemiştik. One of her recent projects was a vivid presentation of the city's culture and it received a lot of praise. Son projelerinden biri şehrin kültürünü canlı bir şekilde temsil eden bir çalışmaydı ve çokça övgü aldı. Burada praise kelimesi övgü demektir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde B iki seviye yaygın kullanılan sıfatları öğrendik. Bu sıfatlardan bazıları diğer seviyelerde de olabilir. Örneğin reliable kelimesini B bir seviyede de görebilirsiniz. Bazı kelimelerimiz farklı seviyelerde, farklı anlamlarda da kullanılabilir. Onlara da ayrıca dikkat edin. Burada öğrendiğiniz kelimeleri Wordismo uygulamamızda bir kelime seti oluşturarak çalışabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.